Günün 3. karşılaşmasından herkese kucak dolu sevgiler sevgili izleyiciler. Bir tarafta Manyak Yedili, diğer tarafta Hıdırlıktepe bugün karşı karşıya geliyor. Müsabakanın hakemi Ahmet Karapınar işaretini verdi ve zorla 50 dakika başlıyor. Manyak Yedili takımı sağ taraftan köşe vuruşunu kullandı. Ferhat'ın kafa vuruşu avuta çıkıyor top. Takımın starı Cemil topla buluştu. Cemil Arık penaltı noktasına doğru bir orta. Ferhat kafayla karşıladı. Kaptan Enver sağ tarafa oynadı. Ümit Alkaş topla buluşan isim. Uzun bir top. Savunma kafayla karşılıyor. Yusuf Aktürk. Çok güzel girdi araya. Orhan. Orhan vurdu, avuta çıkıyor top. Arkadaşlarından özür diliyor Orhan. Yusuf Aktürk. Yusuf vurdu, avuta çıkıyor top. Enver, Enver savunmanın büyük hatası, Enver affetmiyor. Enver affetmiyor. Manyak Yedili takımı 1-0 öne geçiyor. Maçın 7. dakikasında. Cengiz Han topun başında. Gerildi Cengiz Han, kaleye gönderdi. Müthiş vurdu, kaleci çıkartıyor. Yusuf direğe çarpıp kaleciye çarptı top. Hiç riske girmedi Kenan, kornere gönderdi. Cemil köşe vuruşunu kullandı. Yusuf Aktürk. Yusuf tekrar vurdu. Kaleci Kenan'dan seken top. Savunma uzaklaştırıyor. Harika vurdu. Mükemmel bir gol Cemil. Topu ağlara gönderen isim.
Cengiz Han topu ağlara gönderiyor. Cengiz Han topu ağlara gönderiyor. Gol düellosu yaşanıyor karşılaşmada. Volkan Polat az önce video yardımcı hakem sistemiyle gol iptal edildi. Cemil. Cemil geçti kaleciyi, gol! 3-2 oldu durum. Hıdırlıktepe takımı 3-2 öne geçiyor sevgili izleyiciler. Cemil bugün şovuna devam ediyor kaldığı yerden. Enver. Enver kullandı. Bir vuruş. İlginç bir an sevgili izleyiciler. Golle sonuçlanmadı. Atak devam edecek. Harika bir voley, topu ağlara gidiyor, gol. Beraberlik golü geldi. Manyak Yedili takımı bırakmıyor karşılaşmayı. Çok güzel bir maç izliyoruz sevgili izleyiciler. Skor anlamında da birbirine yakın bir karşılaşma oluyor. Orhan'ın ayağından gelen golle beraberliği yakaladı Manyak Yedili takımı. İlginç bir pozisyon oldu sevgili izleyiciler. Serdar'ın attığı gol ilk yarı sonlandı. İlginç bir karşılaşma izliyoruz. 4-3 önde kapatıyor Manyak Yedili takımı. Serdar'ın ayağından gelen golle ilk yarıyı Manyak Yedili takımı 4-3 üstünlükle kapattı. İkinci yarıda bakalım neler yaşayacağız sevgili izleyiciler. Karşılaşma başlıyor. Cemil. Topla buluşan isim Cengiz Han geldi. Kaptı topu. Savunmanın arkasına bir top. Cengiz Han yetişebilecek mi? Ali orada girdi araya. Son bir müdahale var. Korner. Ceza sahasının dışına gönderildi. Bir vuruş, avuta çıkıyor top. Serkan Okkan. Harika vurdu, Yusuf attı golü. Kalecinin büyük hatası, topu ağlarla buluşuyor. Beraberlik golü geldi. Yusuf.
Yusuf topu ağlara gidiyor, gol! Yusuf bunu çok seviyor. Uzaktan yerden plaseleriyle bugün kaleci avladı resmen. İşte görüntüye gelen isim Yusuf. Cengiz Han. Çok yetenekli bir oyuncu. Cengiz Han orada Orhan'la paslaşmak istedi. Kalecinin hatası, Cengiz Han attı. Cengiz Han attı. Ali de sarı kartı görüyor sevgili izleyiciler. Orhan'ın vuruşu, kaleci orada dikkatli. O içeri doldurdu Enver. Orada kaleciye bir müdahale vardı derken faul. Tek toplar Volkan. Volkan attı, beraberlik golü geldi. Ümit Alkaş verdi pozunu Cemil. Top ağlara gidiyor, gol. 6-4 oldu durum. Cemil şovuna devam ediyor. Cengiz sıyrıldı. Cengiz vurdu, kaleci çıkartıyor. Serdar tamamlayabilecek mi? Serdar iki güzel hareket. Gol izin vermiyor. Bir şut. Out'a çıkıyor top Cemil.
Volkan tek toplar, Yusuf topu ağlara gönderiyor. 9-5 oldu durum. Hıdırlıktepe farkı iyice açıyor. Yusuf şova başladı.